Selam çikolatalarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Bugünkü konumuz Blackpink üyesi Jisoo ve Rose hakkında olacak. Jisoo Instagram hesabının hikaye kısmına çoklu gönderi atmakta zorlandığını ve atamadığını söyledi. Blinkler Jisoo'nun spam yediğini düşündü çünkü sürekli habere Jisoo'nun takipçi sayısı düşüyordu. O yüzden Jisoo adına bir anket başlatıldı. Sizlerin de Instagram hesabı varsa emoji veya spamı etkileyen yorumlar yazmadan Jisoo'ya destek verebilirsiniz. Minik bebekler Rosé'nin solosu olan On The Ground şarkısına tepki veriyorlar. Çok tatlı olan minik bebeklerin tepkisine bakalım. Siz de bu konu hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.